Kalmayacağım bu evde ya. Gerçekten. Bu evde kalmamam lazım. Ne biçim rüzgar var. Bu evde kalmamam.
Buyur çocuğum.
Sağ ol anneciğim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Kalmamam lazım. Böyle olur mu ya? Böyle olmaz. Romeo ve Jül... <clears throat> Bu kadar acı bir, bu kadar acı bir bal olamaz ya. Bu ne balı lan? Bu aralar balı sıçıyorlar mı? Ne yapıyorlar? Aa. Bir dakika. İnternette buz kopan yaz göreceksin. Bakıyorum. Sevgilim Romeo ve Juliet gibiydik ikimiz sevgilim. İbrahim Uzunoğulları Antep'e selam olsun. Hoş geldin. Sağ beni düşünme. Evet. Evet. Ben biliyorum böyle olduğunu. Niye bu kadar komiğinize gitti ki? Kullanan kişilere de bak. Bir dakika bakıyorum. Kimler kullanır? Bakıyorum hemen. Senin e, Damlacığım hoş geldin. Aynen doğru. Organlarında kas kasılmalar meydana gelenler kullanır. Doğru diyor. <laughs> Teşekkürler. Uzunoğullarından baklavalar geliyor. Bal böceği bizim birinci ayımız mı oldu? Ne çabuk oldu kız. Tebrik ediyorum bizi o zaman. <laughs> Salman hoş geldin. Hı? Orhan Ertaş. Hoş geldin. Ne yiyorum? Hemen anlatacağım. Hurma. Arasında cevizler kırdım böyle. Su dev, hoş geldin. Ben de sana ölerim. Böyle cevizleri içine yerleştirdim. Dolma yaptım. Mükemmel oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yanına böyle fındık da alın, badem de alın.
Hmm. Harika. Çok iştahlı yiyorsun. Hmm. Hı? Mama? Isırdım ama iğrenmezsiniz değil mi? Ben sizden iğrenmezdim yani. Hı? Sakal aşkı... <laughs> Konuşamadım ya. Sakal aşırı yakışıyor demiş miydim? Gerçekten. Sanırım ben de kendime artık sakal yakıştırmaya başladım. Um. Um. Elif nokta dev x. Tam beş kere sana seslendim. Asıl sen beni hiç galiba önemsemiyorsun. Beştir beni takmadın ya. Beştir beni takmadın. Beş kere sana Elif nokta dev x diyorum. Yok. Aa. Barışmadık. Kimseye barışmadık. Hı hı. Yalnız öleceğim. Sabah sabah. Sabah sabah biraz eğlenmek istiyorum ben. Konuları değiştirebilir miyiz? Ne açacağım? Fan açacağım. İsim de Arda gebermek istiyor. Arda istiyor gebermek. Fan açma. Ne fanı? Fan açmayın. Ekinzo, fan man yok. Bizde fan var, fan. Aile hesabı açacaksanız açın. No fan, no fan. Yok fan, ah fan. Aile hesabı aha. Fan hesabı aha. Aile hesabı aha. Fan hesabı aha. Yok. Heh, Ekinzo tamam. Fanla fam arasındaki fark ne? Karaca sıfır yedi on beş. Fan, fan demek hayran. Fam, family, aile bireyi demek. Yani bir M çok şey değiştirebiliyor. Aynen e, Nas suresini biliyor musun? Nas suresinde minel cinneti ve nas dersin. Bak cinnaz. Yani beni cinlerin şerrinden koru dersin. Ama orada yanlışlıkla minel cenneti ve nas dersen beni cennetten koru dersin. Bir kelime, bir harf, bir, bir cümlenin tamamını değiştirebilir. Tek harf bak. Onun gibi düşün. Fana karşıyız karşıyım. Bizim işimiz famla. Nokta.
But I'm not finished.
'Cause you're not by my side. And as I arrived, I thought I saw you leaving.
Yeni katılanlar, yeni bizden olanlar güzel profil fotoğrafları seçin. Güzel fotoğraf, profil fotoğrafları seçin. Yakışıklı duralım. Siz de güzel çıkın, tamam mı? Yani sizseniz güzel çıkın. Bensem yakışıklı bir fotoğrafımı koyun. Okey mi? Ayşegül'cüm merhaba. Hadi uçak geliyor. Açsın bakalım benim fıstıklarımı ağzını. Açın bakalım. Leyla hoş geldin. Leyla teşekkür ederim. Aç ağzı bakayım. Açın bakayım ağzı. Ağzı açın. Uçak geliyor. Kız ağzını yaklaştırsana kameraya. Hala bakıyorsun bana boş boş. Kameraya yaklaş kameraya. Hey. Objektife gel. Yo yemeyeceğim ne lan? Yaklaşın şuraya. Gel. Kameraya yaklaş. Kızım yaklaşsana şuraya. Hadi ha, aferin geliyor. Kandırdım sizi. <laughs> Ama hı. <laughs> Güzel. Gamze. Teşekkür ederim. Arkadaşlar. Leyla. Gamze ve Leyla yayınımı desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Kesenize bereket. Arkadaşlar. Ama hı ne lan? <laughs> Çete yazmış biri kanka. <laughs> Ondan dedim yani. Şey. Senin kafa harbi bak. Ayıp. <clears throat> Abi Ertuğrul Bayram teşekkür ederim canım benim. Güzel kardeşim. Ben ne diyeceğimi unuttum az önce ama. Çanakkale sizlere de selamlar. Kamera yaklaşmış mıydın harbiden mi? Hadi be. Gel o zaman şimdiye gel. Gel gel. Gel böyle olmazmış. Leyla, Leyla, eyvah, eyvah, Leyla, Leyla, Bunu ben ısırdım ama yiyecek olan var mı aranızda? Isırdım yani. Ağzımdaydı. Ha, yok mu? Hiç mi yok? Bir kişi bile mi yok? Gerçekten mi? Peki tamam. Kimse demedi ben yerim diye. Ulan vermem. Aa, ver ver. Daha yeni düşüyor mesajlarınız. Mesajlarınız daha yeni düşüyor. Kim ne derse desin bence ağızdan ağza bir şey yemek samimiyettir. Sizce? Bence samimiyettir abi. Çünkü ben birinin ağzından bir şey yemezsem onunla samimi değilimdir abi. Mesela pisleşeyim mi biraz? Hı-hı. Ağzından sakız almıştım bir kere. Düşün ha. Ama sakız da herkesten çiğnenmez ya. Hmm. <clears throat> Teşekkür ederim ayıcık için, ağzımdakini bitiremedim. Bak, samimi kankalarınıza Hı. Bakın harflere. Bartu X B D F C video çek, video atmadığın için yükselmiyordur. Ç ne? <laughs> Ç. Kahvaltıda büyük ihtimalle çok bir şey yemem ben. Dünyayı yedim zaten. Ne Ç'si? Ç nerede? Nerede Ç ya? Ç yok. Ne Ç'si ya? Nerede Ç? Ne Ç'si? Ulan sen ne kadar devin deryası. Sen de çok tatlı bir kızsın. Benim tesbih bu, tesbih. Bartu senin adın ne?
Erdi Sade otuz yedi. Hoş geldin. <laughs> Chat. Busem desen ne olacak? Ben sen bana sana Busem demeyeyim mi özledim? Busem hoş geldin. <clears throat> Ç Eee Eee Ç eski sevgilim değil. Kendinle ne zamandır tanışıyorsun? Pamuk Prenses altı yüz yirmi dokuz tabii ki. Katılabilirsin. Kendimle ne zamandır tanışıyorum? Aslında kendimle aram bozuk ya. Şu sıra baş başa kalmaya korkuyorum. Günaydın kral. Başkentte hoş geldin. Gamze Uslu'dan bir asa aldık. Bir saniye asamı getireceğim. Tamam tamam söylüyorum tamam. Ç benim. Ç benim. Bartu Altıre Ekin hoş geldin. Profil fotoğrafı koy hemen. Hemen profil fotoğrafı bul. Ç benim. Bartu Fam sonsuz. Cansın sen. Ç benim. Uzaydan selamlar. Dünyada durumlar nasıl diye sorar astronot Fikret. Fikret vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Keşke ben de senin gibi uzaya fırlatılmış olsaydım. Yani böyle en azından Ceylin'cim teşekkür ederim. Army misin? B T S seviyor musun? Tabii ki seviyorum. B T S. Hatta bekle. iki dakika bekle. Bunu soran kişi burada mısın? Bunu soran kişi burada mısın? Gion Darks. Gion Darks burada mısın? Burada mısın? Mayday, Mayday, Gion Darks. Uzaydan Gion Darks'a, boşluktan Gion Darks'a. Burada mısın? Ç kim? Always Celloş. Ç Ümraniye çocuğu. Çar, Çar, Beyza Aysima. Yep. Şey anlama geliyor. Bartu'nun çocukları. Kafama göre on beş sıkıldıysan çık. Aa, ne abartıyorsun ya? Ne neyi abartıyorum? Ne, ne, ne yaptım abarttım? Bartu'nun çocukları anlamına geliyor. Bartu'nun çocukları. Ç yeni... Ee. Tamam tamam. Söylüyorum, hazır mısınız? Hazır mısınız? Yani uzun makarna eksi sera. Ne diyeyim kardeşim, vallahi diyecek bir şey yok. Tamam söylüyorum. Bestami Çalık. Bestami askere gitti ya, bu Bestami'nin tespihi arkadaşlar. Askere giderken tespihini bana bırak. Döndü.